Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyuna yeni gelen 29 Ekim kasasından açacağız. Yaklaşık bir 50 tane falan almayı planlıyorum. Şurada 11 artı 33 tane var. Öncelikle bir alıyorum. Ben böyle 44 adet şu an almış bulunmaktayız. Şuradan arttıralım. Aynen. Ve 3 tane daha alalım. Şu an kaç tane oldu? Elimizde 47 adet şu an 29 Ekim kasası var. Şimdi bu kasaları hızlıca açacağım. Ondan önce şurada bir Ekim kasamız varmış. Onları bir açalım. Buradan çıkan siteleri falan açalım. Ondan sonra 9 Ekim kasamızı açalım hemen. Burada bir tane şapka kartı geldi. Bunu kime kullanalım? El Patron'a kullanalım. Aynen. Verdi. Kabus garantili desteği açtım. Ne verdi? M468'de kabus susturucu verdi. Mekatroniği açtım. Glock 18'e mekatronik desen verdi. Şimdi hızlıca kasalarımı açmaya başlıyorum. İlk olarak 10.000 Zula parası verdi. Bir daha açıyorum. 12 yıldız verdi. Bir daha açtım. Yine 10.000 ZP verdi. Bir daha açtım. 10.000 XP verdi. Bize XP lazım. 150 materyal güzel. 500 materyal güzel. Şimdi bir lobi değişik dur. Bir tane daha açalım. Sonra bir lobi değişikliği yapalım. Güzel, 25.000 XP. Lobi değişikliği yapıyorum. Sunucu bir de 10 adet daha açacağım. Nerede kaldı? 100.000 ZP verdi. Güzel. 100 ZP güzel. Bir daha açıyorum. 150 materyal verdi. Şurada sınırsız AUG var, MPT var, M468. Bunlardan herhangi birini verse de çok güzel olur. Bir daha açıyorum. 10.000 ZP verdi. Bir daha açtım. 1000 materyal. 10.000 XP. 20.000 XP. Kaç verdi? 30 yıldız. Güzel. Daha açtım. 10 yıldız. Tamam. 350 materyal. 350 materyal daha. Şimdi en son sunucuya gireceğim. Nerede? Pro sunucularından birinde açacağım. Nerede? Kasalar. Heh. 5 tane de burada açalım. 250 materyal. 10.000 ZP. 15 yıldız verdi. 20.000 ZP. Bir tane daha açıyorum. 10.000 X.
Sunucu 30'da açacağım. 5 tane daha açacağım. 10.000 50 materyal. Materyal kötü veriyor. 1500 bak bu güzel. 20.000 XP verdi. Bir daha açtım. 350 materyal. Son bir tane daha açıyorum. 50.000 XP verdi. Çok iyi. 50.000 XP gayet güzel. XP lazım. Level atlamak çok zor bu pro seviyelerinde. 16'da açacağım. 16'da 16'da açacağım. Bir tane açtım. 10.000 20.000 50 materyal. 50.000 ZP güzel, bu da iyi. Bir daha açıyorum. 20.000 ZP. Bir daha açtım. 10.000 12. Nerede? Tekrar geliyorum. Açıyorum. 1500 materyal güzel. 10.000 ZP. 20.000. Bir daha açıyorum. 50 materyal. Şu daha belirleyip orada bitireceğim kası. Önce ona girelim bakalım. Hepsini bitirelim burada. 10.000 XP. Tamam. 20.000 XP. 10.000 ZP. 1500 materyal. 12 yıldız. Son 3 kaldı. 10.000 ZP. 10.000 XP. 12 yıldız. Sonuncu kasayı da açtım. 50 yıldız verdi. Güzel. Elimizde şu kadar materyal var. Deste yok zaten. Zula Pass'e bir girelim. Dur. Önce bir materyallerimizi açalım. Tamam. Açalım şöyle. Açalım. Ne var? Şunu açalım. 250 materyal. 500 materyali açalım. 1000 materyal açalım. 500'lük gelelim. Kobalt ihtiyacımız var. Ben artı basacağım çok bir silah yok ama. Zula Pass'te bayağı bir level atladık. Onların ödülünü alalım. Ustura verdi. 7500 jeton verdi. Başarı arttırıcı. Açalım. Ne alalım? Kayıp azaltıcı. Al bunları. 500. Aç abi bunu. Ne verdi? Zula Pass kasası. Bunu da açalım. Buradan. Deste verdi. Bunu da açalım. Yan kral destesi da açalım. Avuk verdi. Böyle hızlı hızlı açalım bunu. Materyal da açalım hemen. 50 krom. Aç abi bunu.
DP güçlendirici Cengiz Kaya'ya olur. Lopez kasa. Al. 500 materyal aç abi bunu. 500 materyali aç. Tamam. Şimdi neyimiz var? Bir adet Zula Pes kasamız var. Açtık bir günlük C5. Buradan da RX. Tamam. Şu son iki desteği de açıp videomuzu bitiriyorum. Bakalım ne verdi buraya? DSR1 Fateh Magnum. Almadığım silahlara verdi. Geçelim. Komedyen Kral destesi. Bunu açalım. 2 elit verdi. Oo, P90'a Quantum Plus verdi. Quantum Plus çok istiyordum. Güzel bir silah verse çok güzel olurdu da. P90'da artık deneriz bunu da. Şunu da açacağım. Ne verecek? M93 ara horoz verdi. Şurada AKS'de şeyler vardı. Bir saniye. Nerede o? 29 Ekim AKS vardı. Belki buradan da iki tane yaptığımızda adet belki verebilir. Onu deniyorum. Verdi mi? Vermedi. Yeni gelen tabancası. Bir daha açıyorum. Son zaten. Silahımız kalmadı. Buna ne verdi? Buna da Hamas verdi. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Güzel bir kasa açılım videosu yaptık. Yaklaşık 50 adet 29 Ekim kasası açtık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.